Tamam. Y S O H null. Tamam. Ne zaman gelecek? Heh. Tamam. Şimdi bu gelsin.
Hey there.
Hey, how you doing?
Merhaba Carl.
Let's get something to eat.
That's what I like, a dominant woman.
Merhaba.
Watch
Tanıştığımıza memnun oldum.
Saw the end.
Üzgünüm, çok üzgünüm.
You are.
Aşırı üzgünüm, çok özür dilerim.
I ain't telling him nothing.
Lan. Amına koyayım, nasıl ölmedin amına koydum. O paraya bak, zengin. Şimdi Y S O H null. İki gün bekleyeceğiz. İki gün bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim ne? İki gün hadi.
I like to share too, thank you.
Dınının.
This ain't gonna be pretty. Hey, what? This gonna be easy, bitch. Man. Oh, you're too kind.
Bir gün beklesek de oluyor galiba ama ben iki gün bekleyeceğim.
You dead, motherfucker.
Riske atmayayım.
Get that power. You ain't even gonna have an ass to kick. Out of my way.
Hmm. E şimdi buradan e, neyi saklayacaktık ya? Ha, şimdi e, araba kursu. Araba kursunu saklayacağız. Y S O H null. Y S O H null. Tamam, şimdi hmm, iki gün bekledik. Uç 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 uç. <laughs>
Oh, what you doing? My wheel.
Sakin.
Yok.
All right, fool.
Şimdi iki gün geçti. Oraya gidelim hemen. Şimdi üç gizem bir... Yok, üç gizem değil ya. <laughs> Bir iki gizem. Aynen bir iki üç ne ya? Bir iki gizem bir arada olacak. Şimdi iki tane gizem olacak. Şimdi kaza yapalım. Hadi kaza yap hadi. Üf, kaza yapamadım neyse. Yoç Ketman. Yok et adamımızı alalım. Yoç Ketman'ı yani. Var bakın Uzi'nin resmi var sağ üstte. Hemen sağ üstüne bastığım anda gitti. Şimdi sürücü kursuna girelim. Şimdi bu adama iyi bakın. Bu adama.
Hi there, I'm Michelle. Can I get your number?
Yeah, here go the digits.
Yes falan diyeyim. Bunlar demenize gerek yok ama.
We should hang out sometime.
Şimdi bu adama iyi bakın.
Push me.
Şunun tipe bakın. Yaslı böyle bir şey. İyi bakın. Şimdi izleyin. Şimdi bekleyin. Ha. Bakın. Düştü.
Give me that.
Bakın o adam. Şimdi bekleyin. Normalde o adam tekrar çıkıyordu ya. Ya ne? Çık. Neyse. Şimdi tekrar gideceğim bir.
O adamın cesedi gitmiş. O normal bir şey ya. He. Çünkü G T A San Andreas'ta birini öldürdüğün zaman gidiyor da. Şimdi bekleyin, tekrar düşecek. Ama ben yalnız yerden gittim. Bu adamı öldüğüne şahit olduktan sonra buradan inip, ay buradan değil. E, buradan inip tekrar buradan içeri girseniz oradan tekrar yasıyor olacaktı. Oradan ben yalnız girdim oradan. Ama bu, e, siz de benim dediğim gibi yaparsanız iki üç kez adam işte öyle. Yok, iki kez düşecek, son burada tekrar doğacak falan. E, ama o iki gün beklemeniz saat o kadar. E, o sevgilinizi öldürdükten sonra. E, bu gizem mi yoksa oyun hatası mı bilmiyorum. E, hani şimdi siz hani, e, e, sen oraya adam spamladın falan derseniz kendiniz gidin bakın. Gene orada olacak. Siz de mi adam spamlıyorsunuz? Hayır işte. Hmm. Yani siz baktığınızda da orada olacak. Yani isterseniz gidin bakın. Herhangi bir sevgiliniz olabilir. İlla o değil. Ee, zaten kaç tane sevgilimiz var ki? Hmm. Bir tane burada vardı. Az önce öldürdüm. İki. Üç tane sevgilimiz var diye biliyorum. Evet, üç. Bu üç sevgilinizden birini öldürmeniz yetiyor. Yani hangisini öldürürseniz öldürün yani. Hmm. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Video ben siz like atmayı, ben mesela dislike atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese tekrardan merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlere oyundaki bir gizemi göstereceğim. Ee, şimdi ilk önce bir tane sevgilimizi öldürelim. Rastgele bir sevgilimizi öldürelim. Oğlum gelsene lan. Niye gelmiyorsun oç? Zaman hızlandım hilesi yazayım ama hi-, hile bilmiyorum lan bekle.